Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Evet, ne yapıyoruz? Ufuk, ne yapıyorsun?
Kasaları izliyorum.
Evet, bakın epey bir götürdük. Daha var tabii. Çok işimiz var. Bizim bir 10 günlük işimiz var yani. Belki daha fazla.
Ha, 10 gün daha
10 gün <laughs> çok işimiz var. Daha kitaplar falan var. Çok işlerimiz var. Düzenleyeceğimiz falan. Ondan sonra böyle. Yani bu aralar çok doluyum. Çünkü neden Ufuk? Çünkü çocukların kırtasiye şeyleri falan var. Çok çok çok. Bakın bahçem. Hala domates oluyor. Biberler var şurada. Arkada salata var. Kabaklara bakın. İkisini şey bıraktım. Ne diye bıraktım Ufuk? Tohumluk. Ufuk, ben şimdi salçayı dolduracağım da. Yaptığım salçayı. Nasıl olmuş ama? Söyle bakalım.
Ha?
Salça nasıl olmuş?
Çok.
Ufuk, az bir şey küçük kavanozda fındık katayım mı?
Evet.
Acıka gibi şey. Sürerler ya ekmeğe.
Şey, mısır da kat.
Ne mısırı? Kim katıyor onu?
Tane mısır vardı ya.
He?
Alıyoruz ya biz. 101'den falan.
Mısırı niye katıyorum salçaya Ufuk?
Ya hani şey zeytin meyvesini atıyorlar.
Ufuk sus. Ufuk sus.
Nurten.
Mısırın ne işi var Ufuk? Ana bu uşak ne diyor ya? Allah Allah. Neyse cam açayım. Bakın salçamız oldu. 3 tepsi vardı, hatırlıyor musunuz? 3 tepsinin sonunda olan böyle bir tepsi oldu. Hepsini birbirine karıştırdım ama bakın 10 kilodan gene epey çıktı. Ama böyle bir şey var mı? Bakar mısınız? Böyle bir şey var mı? Var mı? Oho! Kapya biberle şey karışık domates ama harika. Ekmeği sürüp yiyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi şu şişeye dolduracağız. Ne yapalım? Ben şöyle yıkadım tepsileri. Şimdi bakın burada bir ben tavuk yemeği koydum. Tavuk derken paketle almıştık. Migros'ta indirim vardı. İşte çok alırsam falan filan gibisine. Şöyle bir paketi 40 TL'ye falan geldi. Ben de hiç su koymadım. Bakın kendi yıkadığım suyu, yağ ve tuz. Gideceğiz biz arabayı şey yapacağız. Ondan sonra geleceğiz. Yemeğimizi yiyip tekrar yükleme yapacağız. Şöyle bunu biraz şöyle bir altını kısayım ben. Çok güzel böyle pakette bir kilosu 40 TL'ye gelmişti, biliyor musunuz? Öyle uygun aldım. Şöyle şu şekil çeviriyoruz. Hatta siz de beni görün, değil mi? Şöyle koyayım ben.
Kuşlar yuvasından uçup giderken sen unuttun ama ben unutmadım. Herkes sevdasıyla aşıp taşarken sen unuttun ama ben unutmadım. Sen unuttun ama ben unutmadım. Evet, şunları şöyle koyalım. Zaten tavuk hazır tavuk hemen oluyor. Ondan sonra bu arada ben ördeklerimi falan sattım. Şu anda adamlar fındıkta çok ses yapıyorlar. Çok bağırıyorlar. Suları kirletiyorlar. Ya ördek bana yine gelir yani. Yine şey yaparım. Çünkü çoğaldılar. Çok oldu. 100 tane civcivlerim falan var. Olmuyor biliyor musunuz? Onun için biraz ördeklerden, tavuklardan sattım. Şöyle küçüğe alalım. Burada olsun. Ağzını kapatalım. Dediğim gibi ben hiçbir şekilde şey katmıyorum. Bu arada aygazıma bakar mısınız? Salçayı şey yaparken bugün silemedim. Ya sildim de onu şeyle yapacağım. Yapacağım yani, temizleyeceğim. Bakın aygazım ne oldu. Bugün hep çalıştım ama hep çalıştım. Şimdi yemeğimizi yapacağız şöyle. Daha doğrusu biz gidelim salçayı dolduralım değil mi? Haydi bakalım. Çocuklar Enes gelmiyor. Çocuklar Enes böyle bir sürü balon almış. İbrahim. Sen beni duymuyor musun la? Ha? Kim? Ufuk bir saniye. Dur ama bir dakika, ben çocukları, sen çıt çıt yapıyorsun, ben çocuklarla anlaşamıyorum. Aslan! İbrahim! La İbrahim şey değil mi de? Aslan'a falan yani de Enes. Neredesin Enes? Bir sürü balon almış böyle. Onları böyle şişiriyor. Pakette. E sende yok, onda var. Tamam. Evet, anlaştım çocuklarla. Enes'in arkadaşları çağırıyorlar. Onun için ben istiyorum ki böyle mahalle olsun. Ondan sonra böyle bugün saçlarımı açmıştım biliyor musunuz? Enes şişirdiklerin ne oldu? Ayağım tripoda değer yavrum.
İbrahim! İbrahim!
Aslan!
İbrahim'i ben var ya şeyce öğreteceğim. Ereğli dili öğreteceğim.
Aslan!
İbrahim Doğulu. İbrahim nereliydi Ufuk?
Aslan!
Ağrılı mıydı? Ağrılı mıydı onlar? Bize yakınlar ya.
Aslan!
Kars'a yakın. Neyse bakın salçamıza bakın. Ne yapıyoruz? Şişeye dolduruyoruz. Enes! Bu arada ben şişemi falan yıkayıp hazırlamıştım. Aslında dedim ki ya doldur dedim.
Aslan!
Enes! Lütfen yavrum. Aslan gitti. Sana bağırdı gidivedi. Bu kaç kilo şişeymiş bir ona bakalım.
Nereye?
Şu anda 2 kiloluk bir şişeye dolduruyoruz. Üzerine de tuz katacağım. Ama harika. Harika. Bu arada ben herkese selam verdim mi Ufuk? He? Ufuk selam verdim mi ben? Verdim mi? Bilmiyorum. Neyse. Eğer vermediysem kusura bakmayın. Tekrar hoş geldiniz. Kafam karıştı. Bakın ben çalışan bir insanım. Bakın ben uğraşıyorum. Ben çalışan bir insanım. Çok çalışıyorum. Ben çok çalışıyorum. Ben çok çalışıyorum. Çok çalışıyorum ben. Kasa izliyorum, taşıyorum. Benim duruşum yeter orada. Oturmam yeter. Arka taraflarda falan olursa korkuyorum, getiririm. He?
İlla orada muhtarlık yapacak yani.
Tabii ben muhtarım.
Ya illa hanım olacağım.
Bak hanım ağa, duydunuz mu? Gerçekten ben hanım ağayım yani. Bakın suyu falan var mı? Çok güzel, çok güzel. Bu salça çok güzel. Biraz alalım. Şimdi bunun üzerine tuz ekleyeceğiz. Tamam mı? Tuz ekleriz kapatırken. Daha var ya, bir epey bir dağılır yani. Çok güzel. Neyse buna tuz ekleyeceğiz. Bakın nasıl güzel. Görüyor musunuz ya? Dur bakayım ya. Görünüyor mudur mesela? Evet görünüyor ama çok güzel. Bakın gerçekten. Ya evet çok uğraştım. Ya çok uğraştım. Gittim geldim karıştım. Bak kollarım ağrıdı yani. Tabii ki bunu çok temiz yıkıyoruz. El blenderından geçiyoruz. Bunun içerisine ben 5 kilo falan yakında kapya biber kattım. Onları işte temizledim, ettim. Çok pişiriyoruz. Var ya böyle sıcaktan bunaldım. Yani düşünün. Çok yoruldum. Çok yoruldum, çok yoruldum. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Size de göstermek istiyorum.
Evet, yemeğimiz de pişiyor. Bakayım, beni görüyorsunuz. Şöyle yakın geçeyim. Heh. Evet, şu anda akşam. Bakın siz gidiyorsunuz, evde oturuyorsunuz, ayağınızı uzatıyorsunuz. Ben neyse, tepsi temiz. Bakar mısın, şu şekilde sürdüm. Bakın çok güzel. Mükemmel. Yani doğal evde. Yani eskiden annelerimiz bize, eskiden gerçekten salçalar, her şeyler çok güzeldi. Şimdi ne kattıkları belli değil. Çünkü bu güneşte kaldı. Yani güneşe gittik geldik, karıştırdık bunu devamlı. Üzerini bu arada örtmüştüm örtüyle. Ondan sonra sinek bir şey gelmesin diye. Gidip gelip karıştırıyorsunuz ki böyle devamlı bu şekilde yapıyorsunuz ki suyu falan gitsin diye varsa içerisinde. Ondan sonra 11. Bakayım kavanozum var mı? Benim burada kavanozum yok. Ne edeceğiz? Kavanoz alıp geleceğiz. Bir saniye. Kavanoz alıp geleceğiz. Harika olmuş. Evet, tavuğum oluyor. Tavuğum da kızarsın. Gittim 1 kiloluk şişeyi aldım geldim. Şişe aldım geldim 1 kilo. Ama bu 1 kilodan fazla yani. Ay maşallah. 10 kilo kapya biberli domates karışık 10 kilo veya 10, 11-12 kilo. 10 kilo diyelim ya. Ve biliyor musunuz? 4-5 kilo salçamız çıkar. Benim çiçekli vardı. Çiçekli. Çok sinirlendim. Bak çiçekleri kullanmış Ufuk. Neyse, bu renk güzel. Evet. Devam ki. Devam ki. Bak. Şurada diyorum şey katayım. Böyle acıka gibi yapayım. Ay bununla ne çiğ köfte yoğrulur ha. Ya doğal. Bakayım yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam bilmiyorum. Gerçekten çok yoruyor ya insanı. Ben bir de herhalde belki üst üste hepsini yaptım ya. İşte patlıcan sosudur efendim.
Paketi var ya, onu atladın değil mi?
Melemendir. He?
Paketini atladın değil mi?
Attık. Ne oldu?
Ne oldu? Peçete getireyim.
Ha.
Heh.
Onun yapışkanı vardı.
Aha paket burada, bir saniye vereceğim. Bir git Enes, bir git Enes. Enes bir git, işim var yavrum. Yavrucuğum işim var. Şu ne? Bak ben diyorum bende vardır. Ana Nurten fındıktan cevizden bol sende ne var diyorsunuz değil mi şimdi sen? Siz diyorsunuz değil mi? Evet fındık bol. Bak bunu katacağım bak gerçekten bunu katacağım. Evet bunu katacağım. Bunu başka şişeye koyacağım. Ne etti şu anda? Şöyle. Tabi buna Naz'da ne yapacağız? Tuz koyacağız. Şöyle 3 kilo. Ya geldi şimdi niye beğenmiyorsunuz videoları? Niye istemiyorsunuz? Bak beni niye üzüyorsunuz siz? Bu fındığın hepsini katacağım. Bak. Yere de döküldü bir iki tane yani masaya. Şu masadakileri alalım şöyle poşete tekrar koyalım ve poşete atalım. Şurada ne var? Şey bu. Pasta süsü ne alaka? Pasta yapmışımdır ben. Enes! Enes! Gel paketini al oğlum. Enes ne denmez? Ne diyoruz?
Efendim.
Heh. Heh. Bakın şöyle az bir şey vardı. Ne yaptık? İçerisine fındık ceviz karışık. O benim fındık ceviz karışık bu arada. Şöyle katıyoruz. Karıştıracağım. Sabah kahvaltıda önüme koyacağım. 2 ekmekle bunu yiyeceğim. Çünkü bu çok ekmek yediriyor. Artık ben herhalde iki ekmek yerim gibi. Bir ekmek. Aa bak eziliyordu böyle. Aa, bak böyle. Şunu tabağa koyarken buna böyle az da bir yağ dökerim ben. Tamam mı? Tabağa koyarken ama. Zaten şu şekilde. Heh. Böyle güzel. Uf harika kokuyor. Şöyle. Şöyle bir bakacağım ne tattı şimdi. Ne tatacak ki fındık? Hı. Bunu da getireyim. Bekleyin ben bir şişe daha alayım gelin. Ben çok şişe getiririm artık. Getirdim canlarım, getirdim. Getirdim. Evet şöyle. Durdurmuştum o arada. Bekletmedim sizi çok. Çünkü Ufuk fındıklı ceviz kat dedi. Çünkü çok güzel olmuş. Yani düşünsenize bunlarla doğal et yemeğinizde, bütün yemeklerinizi bununla yaptığınızı düşünsenize. Vallahi.
Çok güzel oldu. Çok. Yemeğim de orada hazır. Altını kapatacağım. Şimdi biz arabayı vermeye gidiyoruz. Arabayı derken arabanın içindekileri, lastikleri vereceğiz. Ondan sonra gelir yemeğimizi yeriz. Sonra evin önüne iner. Evin önü temiz de yine de süpüreceğiz. Benim çok işim var evin önünde. Çok bahçeleri temizleyeceğim. Evet, okullar açılıyor. Bugün baktım çarşıda kitaplar falan çok pahalıydı. Evet, çok güzel oldu. Bu da kahvaltılığımız. Şimdi buna yağ dökeceğiz. Tamam. Neyse, elimizdeyken yağımızı dökelim. Neyse Allah. Laminatı yapmışlar ya. Böyle boşluk var orada. Tripodu şey yapıyor. Sadece o yaptığım fındık ve ceviz kattığım açıka var ya, ona biraz yağ katıyorum. Biraz değil, epey kattım ha. Bir çay bardağın yarısı vardır. Şöyle çatalla karıştıracağım. Kahvaltıda yemek için. Vallahi güzel oldu ha. Bir daha uğraşmak istemedim ya. Şu büyük fındığı alayım. Senin ne işin var orada? Bir de böyle bakayım nasıl tadıyor ha. Arkadaş ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi yapıyorum. Neyse. Yemin ederim. Bak bak. Yemin ettirmeyin bana ha. Bak yemin ettirmeyin. Çok güzel olmuş. Normal tuz katacağım. Çünkü ağzına tuz dökelim. Zaten tuzlu. Fazla dökmeyeceğim. Öyle söyleyeyim size. Şöyle. Bir şey olmaz zaten dolapta. Olmuş artık. Bu güneşte yemiş. Güneşi yemiş bu artık. Buna bir şey olmaz. Ha, tamam. Beraber yaptık. Heh, salçamızı da beraber. Çok yoruldunuz. Siz o kadar çok yoruldunuz ki yani ben bir şey yapmadım ki. Şöyle. Şu da fındıklı cevizli açıkımız, salçamız. Onu kahvaltıda yeriz. Bunu da böyle şu şekilde size göstermek istiyorum. Ben göstereyim size de. Sonra demeyin bize niye göstermedi. Bakar mısınız? 3 kilo kaç grammış? Bu da 400 grama yakın mı? Yok ya, daha çoktur. Böyle.
Bakın çok güzel oldu ama değil mi? Evet, şimdi tepsimi falan yıkarım. Evet, bunları yerleştirdim. Bunları yıkadım. Ben şimdi Ufuk'un yanına yardıma gidiyorum. Biz bir kere götürüp dökelim. Sonra bir daha gelişimizde yemek yiyip evin önlerini. Şu anda saat kaçtır? 9 falandır. Düşünün. Et yemeğimi de yaptım. Burada hazır. Allah'ım olmayanlara da versin. Biliyorsunuz ben çok fazla yemek hani yapıyorum, çekiyorum. Çok nadir yani. Böyle kusura bakmayın, işimi gücümü yapıyorum. Neyse, salçamızı gösterdim son halini. Çok da güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen beğeni tuşlarını atın. Yani beğenilmeyecek bir şey yok. Ben anlamıyorum. Beğeni tuşlarını yukarıya basacaksınız. İzleyin, izlerken beğeni tuşlarını. Yorumlar yazın. Mesela yazdığınızda altına bir de keşfet yazarsınız. Çok mutlu olurum. Biliyorum evet, Güler Gül bacım olsun, Hacer Aydın ablam olsun. Tatilde şu anda çok insan var. Ben biliyorum. Ama yine de ara ara da olsun bize yazıyorlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir gün iyiler kazanacak inşallah, değil mi Aslı? Kazanacak. Valla ben bundan sonra değişmem. Yani değişmeyi düşünmüyorum. Enes dur. Benim hayatım bu yani. Bu anlatabiliyor muyum? Bundan sonra değişeceğim hiçbir şekilde yani yapacağım hiçbir şey yok. Benim hayatımda kavga yok, hiçbir şey yok. Çalışıyorum, işimde, gücümde, yemeklerim, çocuklarım. Böyle tekrar söylüyoruz. Burası neresi?
Karadeniz Zonguldak Ereğli.
Karadeniz Zonguldak Ereğli. Ben nereliyim?
Karslısın.
Eşim Karabüklü. Çocuklarım melez olmuş oluyor. Nereli olmuş oluyor? Ereğli'de doğdular ama melez, karışık, her şeyden var işte aslında. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Herkese selam olsun. Yurt dışındakilere, Türkiye'deki herkese selam olsun. Böyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.